Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel Caner. Arkadaşlar, arabanın kaloriferi ısıtmıyor. Araba sıcakken bir anda soğuğa geçiyor. Arkadaşlar, bunu ne yapar? Termostat açık kalırsa yapar. Evet, termostat açık kalmış. Termostatımızı göster Caner.
Ha, gel gel böyle gel ha.
Termostatımızı değişeceğiz arkadaşlar. Yeni termostatımız geldi.
Burası benden sorumlu biliyorsun Ali Bey.
Arkadaşlar, aracımızın enjektörün birinci gözü de kaçırıyor. Onu da söküyoruz. Pulunu değişeceğiz. Arkadaşlar, arabanızı ısıtmıyorsa, soğuk kalıyorsa, motor ısınmıyorsa bunun sebebi termostat. Bunu da Burhan abimiz, deneyimli şoförümüz Burhan abi çözmüş. Burhan abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Evet arkadaşlar.
Kemal Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Ali abi, hoş geldin.
Çekimdesin galiba.
Evet abi ya, bir tane termostat söktük de onu yapmış. Burhan abi.
He.
Ne oldu da anladım?
Ben motor ısınmayınca termostattan olduğunu anladım. Ondan sonra saygıdeğer Kemal ustamıza getirdik. Çok güzel usta bunlar. Dört dörtlük temiz hepsi. İsmail Usta başta olmak dolayısıyla Kemal Ustam'ın kardeşi. O da dört dörtlüktür. Tamam mı? İşlerinde disiplinli, temiz, fazla pahalı da değil bunlar. Tamam mı? Her bütçeye uygundur. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Allah razı olsun Burhan abi. Burhan abiyle daha önce bir çekimimiz olmuş.
Nasıl konuştum? Nasıl konuştum ama?
Tamam. Evet. Daha önce Burhan abinin yağ soğutucusu bozulmuştu arkadaşlar. O Burhan abi 1'di. Bu Burhan abi 2 diye koyacağız. Evet, enjektörümüzü de çıkarıyoruz.
Ali Bey,
Arkadaşlar, iş bittikten sonra termostat koyacağız. Arabaya antifriz koyacağız arkadaşlar. Antifriz de yok arabada. Termostattan sonra antifrizimizi de koyacağız ve arabamızı teslim edeceğiz. Burhan abi üşüyor. Yolcular da şikayet gelmiş arkadaşlar. Araba ısınmadığı için yolcular da üşüyor. Çünkü motor belli bir soğukta kaldığı için su ısınmıyor.
Görüyor musunuz? Bayağı dökmüş yani.
Bu sefer de şey ısıtmıyor.
Yerli kaçma da var.
Kalorifer ısıtmıyor arkadaşlar. Sağ ol Hasan'ım. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Gitti ya.